Yazıklar olsun. Bütün hayallerimi yıktın. Yazıklar olsun Selena. Yazıklar olsun. Bütün hayallerimi yıktın. Yazıklar olsun Selena. Bir yerinde ağrısızı var mı hayatım?
Yok.
Ya iç kanama falan varsa?
<laughs> Yok, gayet iyiyim ben.
Yok, benim içim rahat etmeyecek. En iyisi bir hastaneye gidelim.
Hayır. Yani ben gerçekten çok iyiyim. Hayatım, gerçekten çok iyi hissediyorum kendimi.
Bunu doktor söylemeden inanmam. Az ileride bir hastane var. Tamam mı? Oraya gidiyoruz.
Geçmiş olsun. Demek araba çarptı. Nasıl? Şiddetli bir çarpma mıydı?
Evet, çok şiddetli bir çarpmaydı.
Hayır, yani gerçekten öyle şiddetli bir çarpma olmadı.
Olur mu hayatım? Ben sana söylemek istemedim ama çarpmanın sesini bile duydum.
Görünürde pek bir şey yok ama biz yine de içimiz rahat etsin diye bir MR çeksek iyi olacak.
Yok. Yani bence hiç gerek yok.
Bence var. Benim içimin rahat etmesini istiyorsan var hayatım. MR çektirelim.
Buyurun, MR odası şu tarafta.
Yazıklar olsun Selena. Yazıklar olsun. Bütün hayallerimi yıktın. Yazıklar olsun Selena. Yazıklar olsun. Bütün hayallerimi yıktın.